Nereye geldim ben böyle? Burası neresi? Parkura mı geldim? Şurada bitiyoruz. Şurada bitiyor, inşallah geçerim, amin. Hoppa gittim. Ya hayır. Burada en sevmediğim parkurlar olmaz inşallah. Şu en kolay abi. Gittikçe zorlaşacak. Daha çubuklar mı olacak, bilmem neler olacak. Aa, kafam sığmayacak kadar şeyler var. Of ya. Hop zıpladım. Hop. Kafam da birazcık sıkışabilir. Heh, bir dakika. Şuradan dikkatlice geçelim. Allah, dönemiyoruz. Burada bir şey var. Ne? Buradan gidemiyorum. Galiba bir şey engellemiştir bu arada benim. He. Ya bunlar çok zor. Bu taraf zor. İnşallah düşman amin. Bak şu gibi şeyler var. Ya ama çubuklar çok zor. Burada çubuk var ama burada halı var, neyse. Bundan sonrası bitiyor mu? Tamam. Hayır. Bitirdim. Yes. Artık benim korumam var. He, bitirdim parkuru. Oo. Bu rüya birazcık parkur gibiydi. Ama neyse. Çok iyiydi. Yine de. Arkadaşlar, abone ve like atmayı unutmayınız. Yahoo!